Günaydın güzel insanlar, günaydın güzel kalpli insanlar. Hayattan Notlar köşemizin bugünkü konusu yanlış zamanda doğmuş. Son zamanlarda birçok insandan bu cümleyi duyar oldum. Ziya Bey, yanlış zamanda doğmuşuz. İşte bin dokuz yüzlerin başında yaşayacaktık. O ellilerde yaşayacaktık. Gibi gibi cümleler. İşte onlar bu cümleyi söylediğinde benim de aklıma Epiktetos'un şu sözü gelir. Seçtiğin bir zamanda doğmadın sen. Dünyanın sana ihtiyacı olduğu bir zamanda doğdun. Bakın, seçtiğimiz bir zamanda doğmadık. Dünyanın bize ihtiyacı olduğu bir zamanda doğduk. Hele şu dönem arkadaşlar, hele Türkiye'de insanların bize ihtiyacı var. Bir sıcacık sarılmamıza ihtiyaçları var. Bir ellerinden tutmalarını, tutmamıza ihtiyaçları var. Bir onları dinlememize, birlikte ağlamamıza ihtiyaçları var. Bakın şu dönem bir yardımımıza ihtiyacı var. Maddi desteğimize, manevi desteğimize ihtiyacı var. Yapılacak o kadar çok şey var ki ve insanların bize ihtiyacı var. Bakın bu mesajları atıyorum. Bana Ziya Bey şu dönemde bile içimize o kadar iyi geliyor ki bir dostla konuşuyor gibi hissediyoruz diyor. İnsanların konuşmaya ihtiyacı var. İnsanların beraber olmaya ihtiyacı var. Sarılmaya, birbirlerinin omuzunda ağlamaya, dertleşmeye, dinlenilmeye, halinden anlaşılmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Dolayısıyla iyi ki bu dönemde doğdunuz. Tam da bunun için doğdunuz. Çünkü dünyanın size ihtiyacı var. Bir kişiyle, bir kişiyle bile birçok insanı etkileyebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sizden bugün tek bir ricam var. Size ihtiyacı olan üç kişiye yardımcı olun. Ama sadece dinleyin. Ama sadece sarılın. Ama sadece maddi yardımda bulunun. Ama sadece dua edin. Ne yaparsanız yapın. Bugün size ihtiyacı olan üç kişiye iyilik yapın.